Köyümüz İç Anadolu'nun en eski köylerindendir. Köyümüzün mezarlığı evimizin tam karşısındaydı. Komşumuzun bize oradan garip şeyler gördüm demesi bizi ne kadar ürkütse de inandırmıyordu. Ta ki Burak arkadaşımın sünnet gecesine kadar. Birden arkadaşımın hediyesini evde unuttuğumu fark ettim. Çevremde geceleri garip olayların çok olduğunu bahsedildiği için fazlasıyla etkilenmiş olacağım eve gitmeye korkuyordum. Bu korkuyla yola çıktım. Eve yaklaştığımda bazı çığlık sesleri duymaya başladım. Musalla taşın üzerinde garip ışık büzmelerin daire biçiminde döndüğünü gördüm ve birden at sesleri gelmeye başladı. İleriye doğru baktığımda atın üzerine binmiş bir gelinin hızla musalla taşına doğru gittiğini gördüm. Gelin bir süre musalla taşının etrafında dolaştıktan sonra mezarlığa girerek ağıt yakmaya başladı. Ben bu arada korkudan ne yapacağımı şaşırdım. Daha sonra bir düğün alayının gelip gelini alarak oradan hızla uzaklaştığını gördüm. Ben de düğün yerine koşup olanları dedeme anlatmaya başladım. Dedem bana inanmadı. Ertesi sabah mezarlığa bakmaya gittiğimde bir gelin duvağını bir mezara bağlı olarak gördüm. Bu duvağı dedeme gösterdiğimde dedemin ağladığını ve bu duvağın savaşta gelinken şehit olan ablasına ait olduğunu ve mezarın ise sevdiğine ait olduğunu söyledi. Birkaç yıl sonra Akşehir Gölü'nün taşmasıyla köyümüz sel altında kaldı. Bir daha böyle bir olay görülmedi.